Ama insanın dünyaya bağımlı olması aslında insanın yaşama içgüdüsüyle de alakalı. Hazreti Nuh'un 900 yıl yaşadığı falan söyleniyor. Çok ciddi zamanlar bunlar. Dünyadan elimi eteğimi çektim diye bir söz var ya, biz geçmişte başarılı olarak atfettiğimiz hiç kimse hayatımızda yok.
Alptekin Bey, 2124 yılında hiçbirimiz dünyada olmayacak. Adımız dahi hatırlanmayabilir. Bunu biliyor olmamıza rağmen neden bu kadar bağımlıyız her şeye?
Bu arada 2124 yılında hepimiz dünyada olabiliriz de. Yani çünkü insanlar şu an işte genetik mühendisliğinde özellikle bu organların tekrar yenilenmesi, yapay organlar gibi şeylerle uğraşıyor. Belki çok hepimiz olmayabiliriz ama bazılarımız dünyada kalabilir. Yani dünyada kalmaya devam edebilir. O bilim kurgu filmlerindeki hikayeler gerçek olabilir. İnsanlar çok daha uzun süre yaşayabilir. Zaten geçmişte de daha Hazreti Nuh'un 900 yıl yaşadığı falan söyleniyor. Çok ciddi zamanlar bunlar. Böyle bir şey olabilir ama olsa da nihayetinde 2224'te o kesin gibi görünüyor. Kesinlikle bir gün burada olmayacağımız net. Yani insanın buna dayanabilmesi mümkün değil. Zaten insanlar da bunu istemiyorlar. Yani herkes dünyada kalır ve sürekli üst üste biner. Nüfus patlaması, gıda yetersizliği, su yetersizliği gibi sorunlar çıkacak ki çıkıyor bugünden de nüfustan dolayı. O yüzden aslında 2124'te dünyada olmayacağımızı biliyoruz. Yarın da olmayabileceğimizi biliyoruz. Yani burada insanın dünyaya olan bağımlılığı, yani orada kelime, böyle bağımlılık kelimesini aslında tırnak içine alırsak, bağımlılık en önemli parametre burada. Çünkü insan bağımlı olmaya meyilli bir varlık ve sürekli bir bağımlılık yaratıyor kendi dünyasında. Dünyaya olan bağımlılık da en temeli bu. Yani bunu bir bina gibi düşünürseniz bu temelde dünyaya bağımlılıkla başlıyor. Aslında o bağımlılık da insanın topraktan var olması, bir tarafta böyle bir söylem vardır, bir varsayım vardır. Topraktan var edildiği için insan, dünyanın toprağıyla birlikte bir çekim vardır. İnsan dünya toprağına doğru çekilir. Bilmiyorum, belki çekim yasası da bunu destekler. Bir şey diyemiyorum. Şu an bilimsel olarak bu konuda çok ciddi bir çalışma ya da bir sonuç yok. Ama insanın dünyaya bağımlı olması aslında insanın yaşama içgüdüsüyle de alakalı. Çünkü yaşamı var eden tek gezegen biziz Güneş sisteminde. Başka yaşamı var eden bir gezegen olduğunu henüz bulamadık. O yüzden de burada yaşayabileceğimizi bildiğimiz için buraya çok fazla bağımlıyız. Çünkü bütün kaynaklar, sürdürülebilirlik, her şey burada. O zaman burada yaşamı bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Bağımlı olduğumuzda öyle bir noktaya geliyor ki bu bağımlılık aslında dünyaya bağımlılık, bazen dünyadaki her şeye bağımlılık, dünyaya bağımlılığın aslında bir yansıması. Yani işte dünyadaki diğer insanlara olan bağımlılık, dünyadaki işte paraya olan bağımlılık, mala olan bağımlılık. Yani her şeye düşkünlük ya da bağımlılık bir noktada insanın aslında dünyaya olan bağımlılığıyla birebir ilişkili. Peki insan bundan nasıl kurtulacak ya da bundan kurtulmalı mı? Bence burada doğru soru bu.
Yani insan dünyaya olan bağımlılığından kurtulmalı mı? Yani bundan kurtulan insanın yaşama içgüdüsü kalmamış oluyor. Yani ölümünü hisseden ya da böyle öleceğini fark eden belli yaşlarda insanlarımız var. Yaşlanıyorlar. Bir noktaya geldikten sonra böyle dünyadan elimi eteğimi çektim diye bir söz var ya bizde. Böyle her şeyden bir çekiliyorlar. Bir arka planda kalıyorlar. Hiçbir şeye karışmıyorlar falan. İşte bu şekilde oluyor o zaman insanlar. Böyle olduğu zaman da dünyada gelişim durur. Dünya gelişmez. Yani herkes ruhani bir şekilde ya zaten öleceğiz ya da işte 100 yıl sonra adımızı bile kimse bilmeyecek. Hiç uğraşmaya değer değil bu dünya. Niye bununla uğraşalım ki? Neden bununla ilgilenelim ki derse eğer, o zaman dünyada bir şeyler gelişmeyecek, üremeyecek. Mesela bu videoyu çektiğimiz kamerayı geliştirecek olan kişiler ya da işte kurumlar bu işi bırakacaklar. Diyecekler ki ya gerek yok, zaten öleceğiz. 2124'te hiçbirimiz yokuz. Niye uğraşalım? Şimdi bence de insan eğer dünyaya olan bağımlılığından kurtulur ya da bunu tamamen bir kenara bırakırsa o zaman yaşam gelişimle beraber devam etmez. Yaşam bir şekilde devam eder ama gelişim durur. Şimdi gelişim durduğu zaman da insanlarda bu sefer içsel huzur ya da mutluluk mutsuzluğa ve huzursuzluğa dönüşmeye başlar. Zaten işte Orta Çağ dönemine falan baktığınızda biraz da sorunlar buradan çıkıyor. Yani çünkü gelişim duruyor. Yani gelişim durduktan sonra insanlar bu sefer farklı durumsallıklarda bir huzursuzluk hissediyorlar. Şimdi burada bence en önemli parametre bir denge yakalamak. Yani bu dengeyle ilgili bir hadis-i şerif olduğu ile ilgili bir şey var. Bir rivayetli hadis-i şerif gelmiş. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi de ahirete diye. Değil mi? İşte aslında bence burada bu dengeyi sağlamamız önemli. Yani dengeyi sağlayabilirsek o zaman başka bir sorunla mücadele etmemize gerek kalmaz. Denge de burada şunu biliyor olmamız gerekiyor. Dünyaya geldik, gelişimimizin bir parçası olan adımlar atacağız, kararlar vereceğiz. Burayla ilgili sürekli birileriyle ilişkide olacağız, sosyal olacağız. Yani dünyanın içinde var olacağız. Ama bir günde gerçekten soruda söylediğiniz gibi 2124 yılında ya da 2224 yılında tamamen yok olacağız. Bu ikisinin de farkındalığıyla bir dengede eğer götürebilirsek, ahenk dediğimiz o şeyi sağlayabilirsek o zaman daha rahat, daha güzel bir hayat yaşayabiliriz. O zaman işte hakların gaspından imtina edebiliriz. O zaman adaleti daha fazla önemseyebiliriz. Ama diğer türlü tamamen dünyaya bağımlı olduğumuzda, hiç gitmeyecekmişiz gibi düşündüğümüzde o zaman her şey sanki bizim olacak ve bize kalacakmışız gibi düşünüyoruz. Kimseye kalmadı işte böyle sürekli arka arkaya dizilen bazı sözler vardır. Yani kimseye kalmadı. Kalacak olsaydı gerçekten çok kalabileceği mümkün olan zengin ya da varlık sahibi insanlar vardı. Onlara da kalmadı. Ya da statüsü inanılmaz güçlü insanlar vardı. Onlara da kalmadı. Yani bugün başarılı olan, geçmişte başarılı olarak atfettiğimiz hiç kimse Hayatımızda yok. Biz onların geçmişlerini konuşabiliyoruz. Ya biz de bugün başarılı oluyor olsak yarın başarılarımız konuşulacak ama biz orada olmayacağız. Olmayabiliriz ve olmama ihtimalimiz çok yüksek konuşulduğunda. Şimdi o zaman böyle bir hayatın içinde yaşıyorsanız şunu da biliyor olmanız gerekiyor. Yaptıklarım benim için, insanlık için faydalı olmalı ama faydayı alırken atacağım adımlarda da o insani değerleri çiğnememem gerekiyor. Ahlaki değerleri, işte adaleti, şefkati, merhameti göz ardı etmemem gerekiyor. Bu dengeyi yakalamanın çok önemli olduğuna inanıyorum ben. Eğer bu dengeyi bir yerde kaçırırsak o zaman çok ciddi hatalar yapabiliyoruz. Bu da bizi dünyaya böyle bağımlı, dünya malına tapan, dünyayı kendine tapınacak bir put yapmış insan muamelesi yaptırıyor. Dışarıdan böyle görünüyoruz. Fark ediliyor çünkü bu. Böyle insanları da hepimiz tanıyoruz. Böyle bir insan olmak istemiyorsak ya da böyle görünmek istemiyorsak biraz dünyanın dışında kalacağımızı, bir süre sonra bu oyunun dışına atılacağımızı, bizden önce çok oyuncular geldi. Benim böyle bir benzetmem vardır. Derim ki dünya bir satranç oyununun sadece alt zemini gibi. Zemin hep duruyor ve oyun sabit. Sadece içindeki oyuncular değişiyor. Ve siz dünyaya geldiğinizde o oyunculardan bir tanesi oluyorsunuz. Oyununuzu oynuyorsunuz. Bazıları at oluyor, hızlandırıyor. Bazıları vezir oluyor, stratejileri belirlemeye çalışıyor ya da stratejik hamleleri yaptırıyor. Bazıları şah oluyor ama günün sonunda herkes oyununu oynadıktan sonra buradan gidiyor. Ve geriye nasıl bir oyun oynadığı kalıyor. İnsanların hatırladığı ve anımsadığı oyunu nasıl oynadığı oluyor. O yüzden oyunu oynayıp gidecek olduğumuzu, bizden önce de nicelerinin gelip bu oyunu oynadığını, onların da bu oyunu bitirip gittiğini, bizim de bir şekilde 2124, 2224, 2324 hiç fark etmiyor. Bir yerde bu oyundan çıkıp gideceğimizi ve arkamızda bu oyunu nasıl oynadığımızdan başka da bir hatıra bırakamayacağımızı biliyor olmamız gerekiyor.